Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Toca Boca yükledim. Happy Mod'dan sonra geri Happy Mod'u silmeyi unutmayın. Çünkü e, yoksa virüs kaptırabiliyor ama hemen silersiniz, hiçbir şey olmuyor. Ama Toca Boca'nız illaki yüklü olması gerek. Allah'ım, bu telefondan bıktım vallahi billahi. Çünkü ikide bir ses gidip gidip duruyor. Hemen açalım. Açtık. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev alışverişi yapacağız. İlk baş kıyafetten başlayacağım. Bu benim gördüğünüz gibi üstümdeki kıyafetten. Hemen şöyle bakalım. Hmm, güzel kıyafet herhalde. Ya, bu da tatlıymış. Bunu alabiliriz. Hemen alışveriş sepetimizi alıp içine dolduralım. Şu kadında deneyeceğim. Dur, şu kadının kıyafetini de deneyeyim. Anam, bu da tatlı oldu. O kadar güzeller ki arkadaşlar hepsi. Dur. Allah'ım, elim kayıyor. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar elim terleyebiliyor. Böyle benim bebekliğimden beri elim terliyor arkadaşlar. Yani neyse, devam edelim. Sonra böyle tatlı bir tane elbise var. Bunu da alacağım. Bakın kendime deneyeyim. Tatlıymış. Şimdi seni kasaya gönderelim arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bu kıyafete bir bakalım. Aa, bu da tatlıymış bak. Şöyle bunu da içine koyayım. Burada arkadaşlar burası şeffaf modası. Ay, bu aralar şeffaf modalar resmen şey olmuş. Bu arada arkadaşlar ben tıkır tıkır alıyorum her şeyi. Ee, sonra bu erkek kıyafeti herhalde. Bir deneyiz, deneyelim. Yok. Olmadı. Bir de şunu deneyelim. Bakalım bu olur mu? Bu da güzel oldu. Bu arada şeffaf modalar çok moda olmuş arkadaşlar. Burada resmen. Yani her şey şeffaf moda. Bakın şunu şöyle bir tutsam bakın ortası full şeffaf. Yani Allah'ım ya. Çok güzel kıyafetler aldık. Şimdi diğer tarafa geçelim. Evet, burada gözlük var. Hemen gözü, gözümüze uygun. Biraz yukarı kaldıralım. Hmm. Tamam, neyse. Burayla uğraşmayacağım. Böyle bakalım başka kıyafetler var mıymış. Ah. Aha, speak. Şey, maske falan varmış. Hmm. Bundan önce hemen gidip şey yapayım.
Bundan önce şunları hemen bir paketlerdetireyim. Hop. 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 Evet, iyi günler. İyi günler. Neyse gidelim. Kadının sesi de birazcık değişikmiş. Neyse şimdi buraya geldik. Burada birazcık maske falan yapalım. Kıyafetimizi buraya koyalım. Dur şu tarafa da bir bakayım. Ondan sonra anam. Bu güzellik ne değil ya. Bu arada arkadaşlar benim de kızım olacak. E, hamileyim arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Queen vereceğim adında. Şimdi arkadaşlar ben de hamile olduğum için belki bir iki ay sonra falan karnım şişecek. Böyle hamile bir şekilde dolaşacağım. Ay ilk defa hamile oluyorum arkadaşlar. Ve çok dikkatli olmalıyım bu anlarda yani. Her an bir şey olabilir bebeğime. Neyse. O yüzden ilk baştan hemencecik bir tane iki üç tane böyle kız olacağı için cinsiyetini çünkü öğrendik arkadaşlar. Kız olacağı için böyle bebek eşyaları alacağız. Konuşamadım. Böyle oldum birden. Hmm, bakayım. Neyse ben haftaya gelirim buraya. Lan ses yine gitti. Bir dakika. Heh. Şurada ne var? Ay çok tatlıymış. Şimdi arkadaşlar bunu hemen sepetimize koyduktan sonra birazcık kendimize maske falan yapalım. Maskeler nerede? Heh. Oy rahatladım biraz. Tacımı çıkartmayı unuttum ama olsun. Ay bir tane krem de alalım. Dur gelmişken. Krem kız krem. Ben böyle evlerimi alıyorum ki. Mesela arkadaşlar bunlar satılıyor. Buralar dükkan gibi bir şey yani. Hı, şimdi kıyafetimizi giyinip kafamızdakini de çıkartalım. Çok pırıl pırıl olduk. Aa! Ee, bu neymiş? Ana. Neyse. Bir tane dondurma yiyelim hemen şuradan. Evet. Neyle olsun? Şöyle pembikli. Evet. Bu şekilde. Ay. Kız. Göm göm.
Heh. Şöyle neyse böyle direktmen yiyelim. Ay, çok çok güzeldi valla. Neyse şimdi ikinci kata gidelim. Pardon bir. Hadi gidelim. Yüklen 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 yüklen. Saatimiz dönüyor dönüyor. Evet dön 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 dön. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar sonda videonun sonunda size bir kanal vereceğim. O kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanala da tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. Ondan öğrendim ben böyle bedava almayı. <laughs> Neyse geldik. Hop. Evet. Şimdi birinci katı bir gezelim. Aman aman aman. Buralar neymiş böyle? Vay bitki yeri. Güzelmiş. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Evet. Aa. Buraya girelim ama. Aa, ses geliyor. Aa, buraya da oturuluyormuş. Neyse güzelmiş. Kız yerdeki. Neyse. Aa, laptop alacağız. Evet. Biraz telefonlara bakınalım yani. Böyle boş boş gezmeyin. Tamam. Şundan. Bakın girişinde şey vardı. Kedi vardı. Bunu almaz mıyım? Almaz mıyım? He? Bakar mısınız? Bize dönük oluyor. Teşekkür ne? Kulaklıkmış. Hmm, neymiş? Ne olduğunu bilmiyorum ama kafama yapıştı çıkmıyor. Ay şeffaf telefon çok severim. Severek de kullanırım. Neyse telefonu aldık gidelim. Dur laptop talak. Anam şeffaf laptop. Laptop pardon. Ben bunu nasıl tutacağım? Şuradan birisi yardım etsin. Güvenlik birisi yardım edebilir mi? Anam birisi bizi çağırır. Hı, buyur hanımefendi. Şey eşya alıyordum da eşya alacak yer kalmadı ya. Şu şeffaf laptop alır mısınız? Tabii ki de. Tamam lütfen beni takip edin. Tamam.
Ee, nereye gidiyoruz hanımefendi? Bir dakika, şurada bir şey deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Anam kartlar martlar var bu cüzdanda. Neyse. Bir dakika. Anam burada fotoğraf çekiliyormuş. Neyse. Beyefendi ben hemen size e, şeyimi vereyim. Caddemi vereyim. Siz oraya lütfen bırakın. Tamam mı? Tamam hanımefendi. Fısır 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 fısır. Tamam hanımefendi. İyi günler. Evet arkadaşlar, mahallemizde söyledik. Hemen gidelim. Evet. Buraya geldik ki. Biz diğer taraftaki en sona bir bakalım. Tamam, telefonlardan başkası. Aa, bu da çok tatlı. Bunu da alacağım. Hadi neyse, üçüncü kata gidelim. Oo, gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Neyse ki asansör mantığı var. Yoksa bu yükleri taşıyamayacaktım valla. Anam araba. O sıraya gittik. Burada ne varmış hemen bakalım. Selam. Selam. Aa, bakar mısın şu mantıklara ya? Çok güzelmiş. Şöyle gideyim. Hı, bu ne ya? Aa, şeymiş. <clears throat> Temizlik işi de bunun ne işi var? Neyse. Neyse devam edelim. Ee, kelebek var. Ee, bir şey yok. Çok sessiz bir de ayrıcalıkla. Neyse gidelim. Hadi arkadaşlar eve gidip gidelim veya başka bir yere uğrayalım. Hadi hadi gidip gelelim. Nereye geldim bilmediğim bir yer daha arkadaşlar. Allah'ım gözüm kaşınıyor ya. Uy. Neyse gidelim. Bir arkadaşlar bakın burada filmler çekiliyor. Anam evin içi falan var. Çok iyiymiş. Kıyafetler var, laptoplar var. Çok iyi var arkadaşlar. Çekim alanları mükemmel. Hepsi bir dakika geçeceğim. Tamam. Biraz enerjik bir şey kaçmışlar. Ulan heh. Ne yapıyorsun abi kız? Ana. Bir tane buton buldum arkadaşlar.
Zengin oldum. Arkadaşlar altınlar. Paralar, elmaslar. Allah'ım. Geri kapatayım da yani. Şey olsun, fark etmesinler. Ay, şunu ne yapacağım ya? E şu an abi tekrardan çağırayım. Hemen alırım hanımefendi. Tamam. İyi günler. Neyse hemen gidelim hadi hadi. Bir dakika. Neyse gidelim arkadaşlar. Oha. Çok güzel arkadaşlar ya. Yani yeni şeyler bulmak da bir, bir güzel, neyse. Şimdi ikinci kata gidelim. Burada üçüncü katmış. Şimdi ikinci katta. Evet arkadaşlar geldik. Selam. Selam. Arkadaşlar dizi kıyafetleri de birazcık değişik. Allah'ım bu ne ya? Aa, yeşil perdeli bir alan. Neyse. Burada fazla bir şey yokmuş zaten. Aa, ruj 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 ruj. Ruj görmeden bırakırsam geberirim. Bunlar ne? Neyse bunlar evimde var da. Hemen birinci kata geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada bu tarafa doğru geçiş yokmuş. Neyse hemen bu tarafa doğru gidelim. Çünkü çok yoruldum yürü yürü yürü. Anam. Ay kedi. Ay çişini yaptı. Baba kakasını yaptı. Ay. Neyse sen benimsindir kedi. Allah'ım birisini çağırayım da hemen yardımcı olsun. Evet hanımefendi hemen yardımcı olayım. Ay yardımcı olan bir sürü kişi var ne güzel.
Aman baksana şuraya ya. Herkesin altın kartı var ya. Neyse, neyse şuraya açayım. Oh selam. Selam. Anam. Ben bile lavaboya gitmem gerek. Arkadaşlar bakar mısınız? Yine elmas bulduk. Çok güzeller. Ve çok özeller arkadaşlar. Neyse hemen gidelim. Ee, burası yok mu? Maalesef yok. Maalesef yok hanımefendi. Lütfen bu taraftan devam edin. O taraf yasak. Tamam hanımefendi. Ay gideyim hemen. Arkadaşlar hemen buradan aşıyı bulduk. E, hemen evime kaçmam gerekiyor. Kameralar beni görmüş olabilir. Evet arkadaşlar hemen eşyalarımızı yerleştirelim. Şu biberonu alayım. Dolabıma koyayım. Ay. Heh. Şimdi arkadaşlar bunu da bakın arkadaşlar. Yok bir şey arkadaşlar. Oradaki bu arada oyuncak da arkadaşlar oradaki matta. Gerçekten. Gerçekten arkadaşlar vallahi billahi. Neyse. Ee, şuranın içine sıkıştırayım. Hı. Tamam. Şimdi şu kıyafetleri getirtelim. Evet. Şimdi hemen bunları yerleştirelim. Böyle kıyafetlerimiz. Maskemiz. Şöyle kıyafetlerimizi böyle. Mükemmel kıyafetler burada arkadaşlar. Aha telefonum. Şey. Şey yaplaşayım. Telefon. Kremim. Krem. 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 Evet kıyafet. Bir şey kaldı. Neyse hemen göndertelim. Ve hemen şunları da dizelim. İyi, banyo bu taraftaydı. Ee, arkadaşlar birinci kata inmemiz gerekecek. Hemen gelip poşetimizi aldattıralım.
Anam, bir de bu da vardı değil mi? Evet. Bunu da şöyle bakın. Telefonlarımı, tabletlerimi, bilgisayarımı falan hep şuraya koyayım. Bilgisayarımı da getirdim. Tabletim de şeffaf. Yani. Evet. Şimdi hemen bunları birinci kata götürüyoruz. Allah. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada şu odaya bakmayın. Bu odayı gereksiz bir şekilde yaptım. Ve elimde kalan gereksiz eşyaları da buraya atayım dedim. Burada da küflendiler. Ve bakar mısınız suların rengine? Ay şey şu göz jelibonlar mesela, böyle vücutları ayrı olan jelibona bak. Hele şunu taze. Sonra burada bir tane benim pembe küpüm vardı. O da morarmış. Buraya eş, eskimiş eşyalar attım. Bu arada bunlar böyle hiçbir şekilde toksit falan değil bu arada. Baştan diyeyim. Neyse şimdi bu arada bakın. Şurası mükemmel bir yer. Hatta hayvan şeyi de var. Hayvanın hayvan odası da var çünkü. Ee, şimdi bunları hemen böyle koyuyorum. Yerleştiriyorum. Evet, hemen şimdi paketi gönderelim. Evet, şimdi şöyle gidelim. Ve evimde burası hayvan alanı. Bakın. Orayı boş verin. E, perdelerim falan var. Böyle ilk girişteki ışıklarımı falan yenileyeceğim daha. Daha ışıkları falan daha koymadım. Böyle ilk, ilk girişte böyle pratik bir tane şey olsun, paspas olsun diye dedim. Sonra da arkadaşlar burada bu evimi değiştireceğim. Çok güzel bir ev alacağım veya evime alakalı bir, bir sürü param var çünkü. Aslında param değil de bir sürü evim var bana göre. Ve bakın arkadaşlar burada diş macunum şeyim falan var. Burada kedinin banyosu. Burada benim banyom. Bakın. Bu arada arkadaşlar kağıttan da toca boca şeyler yapıyorum. Karakterler yapıyorum. Kıyafetleri yapıyorum. Sizi bir ara o defteri bitirince, defter yaptığım için o defteri bir ara bitirince size göstereceğim arkadaşlar. Ama şimdi de bir dakika, gözüm kaşınıyor. Allah'ım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar arkadaşlar. Diğer Toca Boca karakterimi görmek için like at, abone ol. Bu arada bu e, hepim böyle ücretsiz bir şekilde, eğer ki böyle ücretsiz şekilde bu eve sahip olmak, bu eşyalara sahip olmak istiyorsanız Mutsuz Asla Mutlu Olmayacak kanalına abone olursanız sevinirim. Ee, böyle ben açıklamaya koyarım. E, o kanala abone, abone olup like atın çünkü o kanalda gösterecek. Part bir ve part ikisini ayrı ayrı çekecek. Ve ben de bunu aslında biliyordum. Yani aslında biliyordum ama kendisinden iyice öğrenmiş oldum. Böylelikle daha iyi oldu. Yani neyse arkadaşlar, yani videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like attınız. Atmadıysanız hemen bir kontrol edin. Abone olun, like atın lütfen. Sizi çok seviyorum. Bu arada bu aralar fazla video atamıyorum. Bu aralar hasta olduğum için fazla telefonda elime geçmiyor. <clears throat> Ve ortaokula geçeceğim için fazla fazla kitaplar okuyorum, testler çözüyorum. Yine de yani yaz tatiline pazartesi günü veya yarın girecek bir şekilde olacağım resmen. Bu arada arkadaşlar yine sizinle birlikte bir tane daha canlı yayın açacağım. Ee, o canlı yayında e, belki bir, bir gün olur ama siz her zaman kontrol edin arkadaşlar. Yarın belki canlı yayın açabilirim diye bir video attım değil mi? O videoda o gün açamadım çünkü hastaydım, bayağı hastalandım. Hastaneye falan gittik. Bu arada hala burnum tıkalı. Zor konuşuyorum. Yani hastaneye falan gittik falan. Sonra şimdi bazen birazcık iyileştim. Ama bazen sesim kötüleşebiliyor, sesim gidebiliyor yani. Ee, bunda sorununuz yoksa arkadaşlar abone olup like atın lütfen. Bir tek geçmiş olsunuzu alırım. Yine arkadaşlar kanalına abone olun dediğim bir kişinin yine o kanalına abone olun arkadaşlar. Ee, li şeye koyacağım, açıklamaya koyacağım. Lütfen arkadaşlar abone olup like atın. Eğer ki atmadıysanız bir kontrol edin ver, kontrol ediverin lütfen, hadi arkadaşlar. Bu aralar videomda sadece iki like falan alıyorum. Ve biraz ona doğru yükselttek. Yükseltsek yüz yetmiş bir veya yüz yetmiş abone olmuşuz, hadi. Bir on like olsun yani böyle uzun videolarıma çok uğraşıyorum arkadaşlar ben böyle uzun videolarıma. Sesim gidiyor. Videoyu durdurdum mu? Videoyu durdurdum mu? Fazla durmuyorum. Hemen başlatma zorunda kalıyorum. Yoksa nerede olduğumu unutuyorum.
Dilim damağım kuruyor, su içemiyorum filan. Dişlerim de yaptırdık bu arada arkadaşlar. Dişlerim fena ağrıyor şu anda. İki dişim çok ağrıyor. Bir tane şöyle şey yaptı. Neydi onun adı? Uyuşturucu yaptı. O uyuşturucunun iğneye batırdığı yer şişti arkadaşlar. Bir oram ağrıyor, oranın ağrısı falan var. Hem hastayım. Lütfen arkadaşlar abone olup like atın. Kontrol edelim lütfen. Artık şöyle tarz videolarımız, uzun videolarımız lütfen bir on like, on beş like, on bir like, beş like olsa da hadi çıkalım lütfen. O, o kadar like'lara çıkalım lütfen arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlarım. Ah, öptüm.